Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Trot'la birlikte yine Herobrine'dan kaçıyoruz. Öyle mi?
Evet.
Lan canımı bırakmadı Herobrine. Biraz da acıktım. Herobrine daha da güçlendi arkadaşlar.
Arkadaşlar ölümsüz. Sanki ölümsüz.
Öldüremiyoruz. Canı gidiyor ama öldüremiyoruz. Onunla birlikte savaştık ama ölmüyor.
Biz en iyisi kaçalım.
Evet. Diğerki bölümde ee, biliyorsunuz ki Herobrine'i öldürmüştük. Ama o ölmedi. Komut yazdı, kendisi öldü. Komutu yazdı, kendisi öldü. Lan çıksana bir, çıkamıyor. Allah. Allah. Nerede o?
Nerede?
Herobrine.
Oh, karşıda.
Allah.
Karşımızdaydı.
Allah.
Tam tam
Gördünüz mü arkadaşlar? Allah.
tam tam koş.
Yiyecek verin. Yiyecek, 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 yiyecek.
Buradaydı. Benim yanımdaydı. Işınlandı gitti oraya.
Nerede o?
İşte orada.
Bakayım.
İşte orada. Bu şimdi bizi mi tutacak?
Lan gitme.
O orada, biz burada.
Lan ne yapıyorsun?
O bizi tutana kadar.
Bakın arkadaşlar güçlen.
Allah!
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 Allah belanı vermesin.
Geliyor mu? Orada.
Ne yapıyor? Nerede? Lan orada. İşte orada arkadaşlar.
Geldi. Geldi. Ben niye yavaşlayayım?
Arkadaşlar orada.
Allah!
Orada arkadaşlar.
Lan.
Orada. Lan nerede?
Lan bana bakıyor. İşte.
Allah!
Allah! <laughs> Bana bak.
Lan vuruyor sana.
Aa!
Kaç. Yiyecek lazım arkadaşlar.
Allah!
Biz ondan kurtulalım, geliyorum.
Allah! Geldi. Geldi. Geldi.
Evet arkadaşlar. Herobrine'den kaçabildik. Sonunda. O ne? Allah! Koş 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 koş.
Ne oldu be? Ulan, ulan kafası göründü.
Lan Allah'ın belası geldi.
Gerçekten.
Onu mutlak bir yerden çıkaracağım, öldüreceğim onu. Bekle bekle. Lan öldürmek olmuyor ki, ne bahane uyduruyorum.
Gerçekten.
Nerede o? Orada orada.
Arkadaydı.
Orada.
Nerede?
Lan orada.
Ben görmüyorum.
Orada. Lan orada. Görmüyor musun? Geliyor.
He, geldi.
Ben kaçıyorum.
Geldi.
Ben, ben kaçıyorum.
Aa, o beni mi tutacak şimdi? Ya Allah.
Hadi.
Geldi Allah. Geldi. Bu ne be? Bunu kim koydu?
Nerede o?
Bunu kim koydu be?
O nerede?
Neyse.
Kim? Nerede o? Nerede o?
Ses duydun mu?
Evet. Nerede?
Arkadaşlar gidelim. Bir sene.
Lan Allah!
Ne oldu?
Geliyor!
Allah kaç kaç kaç. Orada gitmek olmuyor.
Nerede kaçış var? Allah! Lan çabuk çabuk! Saklanayım buraya.
Allah Allah. Ben kaçtım.
Buraya saklanayım. Saklanayım buraya bakalım.
Ben kaçtım, ben kaçtım. Ben çok uzaklardayım.
Ben Allah belanı vermesin.
Eh, ben, benim yanıma ışın, benim yanıma ışınlan.
Allah belanı.
Ben o
Hayır hayır istemem. Ben koşarım. Sen koş koş. Var gücüyle koş. Allah belanı.
ben saklan.
Yürü buradan. Yürü yürü yürü.
Ben buraya saklandım.
Arkadaşlar ölmüyor. Hadi. Öl artık.
Ben, ben saklandım.
Öl. Öl artık. Öl. Ay vuruyor. Ay vuruyor. Hadi vursana, öl öl. Hadi öl. Öl öl. Hadi ben onunla uğraşa uğraşıyorum. Sen koş. Allah.
Nasıl koşayım be? Çukurun içine düştüm.
Allah.
Allah, help.
Lan nereye ışınlandı?
Help lan bana tuzak hazırladı.
Arkadaşlar ışınlandı. Gördünüz mü?
Nerede? Hep, help lan galiba.
Allah belanı vermesin. Allah. Lan gel buraya lan. Allah. Al sana. Al al. Al. Da değmiyor. Allah belanı. Hadi.
Allah! Ben çukurun içine düştüm lan.
Ah. Dur seni de çıkaracağım. Şundan kaçayım. Al. Kim ha ha yazdı? Allah. O mu geliyor? Dur. Arkadaşlar. Hadi. Ma. Hadi.
Allah. Ben çukurun içinde.
Lan. Gelmiyor. Seni ışınlayayım hızlıca. Hızlıca ışınlayayım seni buraya. İşte ışınladım.
Evet. Ee, şimdi kaçalım en iyisi biz.
Evet, Allah belalı.
Bu taraftan lan.
Ah.
Bu taraftan gidelim.
Tamam tamam. Arkadaşlar. Herobrine nerede lan? Herobrine yok. İşte bu. Kaçmaya başardık. Değil mi Trant?
Galiba. Galiba.
Evet galiba. <laughs> Aha mağara. Burada burada saklanabiliriz. Bura saklanabiliriz. Hadi gelsene.
O kurt. Neyse.
Kurt mu? Lan kurtu ne yapıyorsun sen?
Neyse bana vurmuyor.
Neredesin? O kim? Allah belan.
O.
Kim? Ben geliyor.
Kim bana vurdu?
<gasps> Herobrine geliyor. Herobrine geliyor.
Kim? Biri bana vurdu. Gerçekten biri bana vurdu.
Lan. Hadi.
Kim bana vurdu?
Biri ben geliyorum dedi. Herobrine kesin Herobrine. Nerede Herobrine?
İşte benim yanımda.
Lan orada.
Gerçekten şimdi benim yanımda.
Ben görüyorum orada. He, merhaba. Hadi gel onu dövelim. Bekle yiyecek. Lan geliyor, ışınlıyor.
Bana da yiyecek lazım. Oh! Allah'ın belası.
Allah belanı. Yedim. Hadi.
Kurt ısır onu.
Sen.
Aa. Aa, kaç ola kaç.
Allah. Lan kurt ısırıyor onu.
<laughs>
<laughs> Hadi biz de vuralım. Ölecek belki.
Belki.
Evet belki. <laughs> Hadi vur vur. Hadi gel yardım edelim köpecikle.
Köpekle aynı. Lan çekil şimdi sana da vuracağım.
Kö aferin köpeğe.
Ulan kim, kim vurdu bana?
Herobrine tabii ki Herobrine. Kim vuracak daha?
Ne kadar canım gitti ulan.
Hadi vur vur. Lan arkadaşlar ölmüyor. Ne kadar canın varsa öl artık la.
Bu şimdi.
Evet arkadaşlar sonunda kaçabildik.
Evet.
Lan Tront, onu niye vurmuyordun? Ben tek başına köpekle vuruyordum onu.
Hemen buraya gel.
Geliyorum.
Ulan geldi. Geldi.
Allah!
Allah.
Kim ya?
Ben,
Allah! Herobrine burada! Herobrine burada!
ben öldüm.
Öldün mü?
Evet. Ama
Arkadaşlar Tront öldü. Arkadaşlar Tront öldü.
yine de yine canlandım.
Üf. Geliyor mu? Lan geliyor geliyor.
Benim yanıma gel. Benim yanıma gel. Burada kimse yok. Burada bizi asla tapamaz. Benim yanıma gel.
Hadi. Lan bu ne? Neredesin ki? Geliyor mu? Allah!
Çok uzaktayım.
Belanı vermesin, geliyor. Geliyor.
Ben,
Dur dur dur. Bu ne?
ben hiç bilmiyorum.
Geliyorum geliyorum. Lan.
Ben hiç bilmiyorum nerede.
Ee, şuraya şuraya. Evet. İşte bu. İşte bu. Oo, merhaba Herobrine. Nasılsın? Işınlanmasın. Çok tırsıyorum ondan. <laughs>
Ulan sana vuracaktım.
Geliyor mu?
Evet.
Bakalım.
Çok ama birazcık uzak. Uzak biz kaçalım.
Lan! Lan Herobrine, e, Enderman'e bakma yoksa seni vurar.
Kimi?
Hero, her, e, şuna bakma mor gözlü şeye. Onun adı neydi?
Oo, ulan geldi. Gel.
Allah! Kaç!
Ulan. Aa! Ona bir kere vurabildim. Ona bir... Ulan. Çek.
Geliyorum, geliyorum. Hücum! Ateş çekin, ateş, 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 ateş.
Ulan.
Ateş! Hadi.
Ulan.
Al, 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 al. Al.
Aa!
Ay! Ben öldüm. Herobrine daha da güçlendi arkadaşlar. Lan bu neydi?
Geliyorlar. Ulan.
Lan ışınlıyorum senin yanına.
Yok yok.
Bekle.
Gel. Gelme. Sen gelme buraya.
Geliyorum lan.
Kesin gelme.
Geliyorum lan.
Öldüm ben.
Öldün mü?
O.
Allah belanı vermesin. Neden öldün? Hadi.
O burada bizi asla yapamaz.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Çok ilginç bir olay yaşandı. Lan bu neydi? Kasıyor oyun. Nerede Herobrine? Işınlanmasın. Nerede o?
O, o buraya ışınlayacak.
Her yere bakalım. Her yere bak.
O buraya asla ışınlaya, ışınlayabilmez.
Evet. Çok doğru.
Aa, ona tuzu, ona tuzak hazırlamışım.
Ama.
Hala burada.
<laughs> Lan kara koyun. Sen ne tipsiz yüzün var. Allah belanı vermez. Herobrine gördün mü Herobrine?
Yok.
Meleme konuş. Lan Herobrine nerede söyle.
O ne bilsin?
Konuşmuyor. Keşke benden.
Ve bu koyun öldü.
Hadi. Koyun öldü mü? Lan sesler duymaya başlıyorum ha.
O ses neydi?
Ben ne bileyim. O neydi arkadaşlar, gördünüz mü? Burada mı o?
Bakalım. Şimdi onu bulurum.
Hadi. Ben geliyorum seninle drone. Allah bela. Geliyorum. Hadi bulalım, öldürelim artık şunu.
Köy taptım.
Tü tü tü.
Köy. Köy. Köy.
Hadi.
Köy buldum.
Hadi.
Yani ikimiz bulduk.
Gelsene lan.
Artık buraya asla gelemez.
Lan. Evet. Şehri bulduk. Şehri bulduk. Sonunda bir tane şey bulduk. <laughs> Demirçi var mı lan? Ne olur demirçi verin lan. Ne olur. Ne olsun.
Burada demirçi mi olur?
Demirçi, demirçi, demir, demirci. Burada sandık var mı? Lan kılınç lazım bize. Kılınç. Burada hiçbir şey yok.
Aa, burada bir ev çalalım. Buna bulalım.
Hadi. Hadi.
Oo, bakayım.
Hadi. Nerede ki? Herobrine gitti.
Artık bizi bulamaz burada.
Evet, iyi ki öldük. <laughs> İyi ki ölmüşüz.
Bu ev ne be? Oh, yatak bile var. Her şey var.
Üf. Yatak mı var?
Evet.
Lan! Boyunu kim koydu? Geliyorum ha. Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Allah belanı. Geliyorum. Bekle lan.
Oh, bu an buraya ışınlarsa ben şokum be.
Evet ben de. Herobrine neredesin?
O bizi vurmaz. Aa, çukur taptım. Hemen buraya gel.
Lan bekle.
Aman.
Evet. Gidelim buraya. Trent geliyorum yanına.
Ulan.
Ne oldu?
Hemen benim.
Lan! Herobrine geldi. Herobrine yine geldi. Işınlandı.
Ulan senin.
Lan.
Ben seni öldürmezsem.
Hadi gel. Al. Al sana. Al. Al sana. Al. Al sana. Al. Al. Eh. Lan tepeye çıktı. Lan. Lan koşsana.
Nerede?
Kaçıyor. Kaçıyor. Al sana.
Biz ondan kaçmalıyız.
Al sana. Al. Al. Allah.
Ulan.
Allah.
Ulan.
Işınlıyor. Lan nereye gitti?
Ulan işte orada, işte orada.
Ah. Gel buraya hemen. Lan gel buraya. Nerede?
Ben ne
Yine ışınlandı. Çok güzel. Öldürmüştük ya.
Buna ben. Ulan.
Ha, vur. Vur. Bu biliyor musun ne?
Evet. Ulan dev. Dev kaç ulan dev.
Al. Kurtar. Lan kurtarsan ne bakıyorsun mal gibi?
Ben de.
Sana demiyorum ha. Goleme diyorum. Bu ne?
Ben de.
Kır. Çabuk kır. Lan kırsana.
Oğlum be.
Vay. Sen nasıl çıktın oğlum?
Dur dur.
Lan sen. Lan. Hadi vur golem. Aferin. Vur. Hadi oğluma. Bize yardım edelim. Bize. Lan ölmüyor arkadaşlar.
Nasıl bir... Ulan.
Ölmüyor arkadaşlar. Hadi biz de vuralım.
Ulan.
Lan.
Ulan.
Ben de vuracağım onu. Al al. Bize niye vuruyorsun lan golem? Ben de al sana, al sana, al sana, al sana.
Ulan.
Al. Al. Lan vurma. Demir çıktı. Teşekkürler. Ben kaçayım. Demir çıktı arkadaşlar. Şuradan bir odun.
Lan yardıma gel.
Lan bekle sen. Bekle bekle geliyorum.
Ne yapacaksın?
Arkadaşlar kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.